ATV ekranının duygusal ve heyecanlı macerası, Safir saklı kalan bir aşk hikayesi severler ekran başına. Her hafta izleyiciyi ekrana kilitleyen yapımın Kapadokya'daki setini ziyaret edelim ve hikayedeki kahramanlara hayat veren oyuncularla son durumları konuşalım istedik. İlk olarak İlhan Şen'e Ateş'in Feraye'den neden bu kadar çok etkilendiğini sorarak başlamak istiyoruz.
Galiba Feraye'de ailesinde olmayan o sıcaklık, o saflık belki. O duyguları bulduğu için biraz daha Feraye'ye kapılıyor gibi geliyor bana. Her şeye rağmen Feraye'nin güçlü kalmak istemesi ve kalıyor oluşu. Galiba bunlardır Ateş'i etkileyen. Dur bakalım ne olacak?
Ben sana aşık oldum.
Bakalım Özge Yağız, Ateş'in Feraye'ye olan duygularını itiraf etmesi hakkında ne düşünüyor?
Ateş'le kurduğu o dengedeki ilişkiyi, dengedeki iletişimi seviyordu. O iletişimin Feraye'den habersiz bu noktaya ulaşması Feraye'yi üzdü ve ne yapacağını bilemedi aslında Feraye. Doğru cümleler bulmak için uğraştı, doğru tavırlar sergileyebilmek için uğraştı ve aslında Ateş'in de kalbini hiç kırmak istemedi. Ama işte hayat ya, nereye sürükleneceğini bilmiyorsun bazen.
Anlatmaya çalıştığım şey şu. Eğer izin verirsen bir ömür senin mutlu olmana yardımcı olmaya çalışırım.
Ateş, ben seni mutlu edemem.
Feraye olan aşkı Yaman'ın ağabeyi Ateş'e olan kızgınlığını arttırıyor. İki kardeş arasındaki bu gerginlik nereye varacak merak ediyoruz.
Daha da kötüye gidecek mi bilmiyorum. Ama işler bayağı kızışacak gibi duruyor. Çünkü şu an iki kardeşin de ortak meselesi olan Feraye var. <laughs> Ve onun üzerinden Ateş'le Yaman herhalde daha fazla karşı karşıya göreceğiz bu saatten sonra.
Belki bilmediğin başka şeyler vardır. Elbette vardır. Ama ben sormam bile. Çünkü benden öncesi merak bile etmiyorum. Ama bundan sonra olacak her şey sadece ve sadece beni ilgilendirir. Ben senin karına nasıl iyi ve saygılı davranıyorsam sen de benim karıma öyle davranacaksın. Bildiklerini kendine sakla. Ben bir şey merak etmiyorum zaten. Ha merak edersem gider Feraye'ye sorarım.
Ateş, Feraye ve Yaman arasında bir şeyler olduğunu sezinledi. İşler daha da kızışacak ve Ateş etrafı biraz yakacak gibi görünüyor.
Kıyamet kopacak. <laughs> Bu kadarını söyleyebilirim. Bu kadarını söyleyebilirim. Çok derin sırların açığa çıkması bence her insanda bir deprem yaratır. Ateş de bu noktada karakterine uygun, karakterinin getirdiği şeylerden beslenip farklı tavırlar sergileyecek. Bu kadar <laughs> söyleyebiliyorum spoiler vermeden ama gerçekten kıyamet kopacak.
Ateş aslında sadece şunu soruyor aslında. Niye söylemediniz? Birçok fırsatınız vardı. Niye? Yani niye sakladınız ki benden? Aslında bunu mu soracak acaba bilmiyorum. Ama keşke her şeyi başından biliyor olsa da her şeyi. Çünkü Ateş öyle bir adam. Yani bir sorunu net olarak söyleyip çözümünü verip ya da işte çözüme ulaştırıp orayı halleden bir adam. Yani Ateş öyle hani ben bunu buradan yaparsam şurası olur öyle düşünen adamlardan biri değil.
Yeni mi?
Bu mu?
Hı hı.
Yo. Her zaman taktığım kolye. Niye sordun?
Hiç. Feraye sende de gördüm sanki aynısından.
Feraye'nin okuldan bir arkadaşı yapıp satıyordu. Ondan aldım. Herkeste var.
Bende yok.
Sevdiği kadını abiyle evli görmek Yaman'a çok büyük bir acı veriyor. İçinde yaşadığı yangın genç adamı ne yapacağını bilmez bir hale sokuyor. Merak ediyoruz, Yaman bu noktada Feraye'yi bilerek üzer mi?
Asla. <laughs> Asla üzmez bilerek Feraye'yi. Onu istemeden üzüyor.
Sevgili Özge Yağız, Feraye'nin yaşadığı sorunlarla doğru baş edebildiğine inanıyor musun?
Bazen hayır. Bazen yöntemlerini hiç mantıklı bulmuyorum. Ya ben olsam hayır gider konuşurdum, niye konuşmuyorsun diyorum ya da ben olsam işte A yolundan değil B yolundan giderdim diyorum. Kızıyorum yani. Feraye'ye kızdığım zamanlar gerçekten çok oluyor. Nitekim izleyicinin de çok kızdığını biliyorum ama inanın bu benim elimde olan bir şey değil. Kendinden önce bebeğini düşünen her kadın bazen yanlış adımlar atar ya.
Sen gittin, abimle evlendin. Ondan hamile kaldın. Sen bir karar verdin Feraye. Tamam, bunların hepsi senin seçimin. Tadını çıkar, mutlu ol. Tamam, benim hayatıma da karışma artık.
Ateş Feraye'yi koruyup kollarken bir yandan da hem kendi ailesi hem de Vural'la savaşıyor. İlhan Şen'e Ateş'in bu güçlü duruşu ve kararlı tavrını sormak istiyoruz.
Vural konusunda zaten başından beri tavrı çok net. Bu adam işte benim, bizim ailemizde, şirketimizde olmasa ne güzel olur tarafında. Dedesi konusunda da yani şeyi ben çok severim böyle izlemekten de oynamaktan da keyif alıyorum. Bir şeyleri bağırarak, bir şeyleri kırarak, bir şeyleri işte güç göstererek değil de hakikaten aklın içindekilerle çözebilmesi benim için çok böyle güçlü bir tarafı Ateş'in. Sanırım diğer karakterlerden de ayıran bir tarafı. Umarım böyle devam eder.
Hain! Kendine gel. Ne yapıyorsun? Senin karşında o itip kalktığın, dövdüğün çocuk yok artık. Bir daha sakın bu eli bana kaldırma. Sakın bu eli bana kaldırma.
Şu sıralar izleyici olarak hepimizi heyecanlandıran mevzu Bora'nın dönüşü. Bu durum bir suçu ortadan kaldırıyorken diğer yandan kahramanlarımızı Bora tehlikesiyle burun buruna getiriyor.
Evet, geldi bizim belalı Bora. <laughs> Yeni gelmedi, geri geldi. Bora'nın gelmesiyle birlikte işler zaten iyice karışacak. Büyük bir engeldi Bora herkesin hayatında. Onun tekrardan ortaya çıkması bence hem birçok şeyi ortadan kaldıracak, kaldırmasıyla birlikte de daha başka engeller getirecektir herkesin hayatına. Ama renk katacağı kesin.
İyi ki döndü ve iyi ki başımıza sayısız bela açacak diyorum <laughs> yani. Çünkü durdurulamaz bir adam Bora. Çok felaket şeyler olacak. Bela hakikaten bela yani onların bence de nickname'i Bela. Bela Bora ve Bela Vural. <laughs>
Senin sinir uçlarınla çok iyi oynarım ben. Çünkü en zayıf noktanı biliyorum senin. En zayıf yerin o kız.
Bak ona dokunursan benim senin hassas yerini bulmam hiç uzun sürmez.
Vallahi Yaman benim nereden vuracağım hiç belli olmaz. Ayrıca sen istediğinde değil, ben istediğimde gelirim. Senin canını alırım. Sen de her gün o gün bugün mü diye bekle. Senin de cezan bu.